Bugün Anadolu Gözleri Derneği Başkanı Esin Arabacı Hanım'la birlikteyiz. Kendileri bize derneğin çalışmaları ile ilgili bazı bilgiler verecekler. Biz de okuyucularımıza bunu dinleyicilerimize aktarmak istiyoruz. Esin Hanım, kısaca kendinizi tanıta-, tanıtır mısınız?
Evet, ben şimdi şöyle tanıtayım kendimi. Pré-Saint-Gervais'deki Anadolu Gözleri Derneği'nin başkanı olarak bugün birlikteyiz. Ee, bunun haricinde tabii kendi özel hayatıma değinirsek elli yaşındayım. İki çocuk annesiyim. Ee, onun haricinde de Çalışma Bakanlığı, Fransız Çalışma Bakanlığı için çalışıyorum. Ee, ajan administratif olaraktan. Kısacası bu kadar diyebiliriz.
Ee, kaç yıldır Fransa'dasınız?
Doğduğumdan beri. <laughs>
Ha, siz Fransa doğumlusunuz. Evet.
Aynen.
Hı. Peki bu dernek projesi nereden çıktı?
Dernek projesi şöyle oldu. İlk başlarda e, arkadaşımız Suna Hanım'ın e, aracılığıyla başladı. Çocuklarımıza Türkçe dersleri ve Türk kültürünü öğretmek içindi. E, bunun için de e, ilk başta Türkçe dersleri verilen bir lokal aramaktaydık e, Pré-Saint-Gervais'de. E, sağ olsunlar bize yer temin ettiler. Konsolosluğumuzdan da öğretmen yirmi yılı aşkın bir süredir böyle başlamıştık. E, gayri resmi olaraktan e, ve daha sonra da bunu resmileştirmemiz gerektiği söylendi bize. E, derneği de bu aracılıkla işte yedi sekiz yıldır kurmuş oluyoruz. E, bu şekilde kurulma hikayesi var.
sekiz yıldır dernek diyorsunuz.
yedi sekiz yıldır derneğin yedi sekiz yıldır resmi olaraktan.
yedi sekiz yıldır. Evet. Daha evvel ee, şey olarak yapıyordun.
Gayri resmi olarak da e, veliler e, Türkçe dersleri için çocuklarımızı burada toplayıp e, konsolosluğumuzun verdiği öğretmenle burada Türkçe dersleri ve Türk kültürünü e, veriyorduk ders olaraktan.
Gayri resmi olarak.
E, buradaki çocuklarımızın bir şeyler alabilmesi için kendi kültürlerinden.
Evet. Peki e, derneğin e, projeleri tabii siz eğitimle başladınız. Çocukların Türkçe öğrenmesiyle başladınız ama sonra neler geliştirdiniz dernek olarak, faaliyet, e, faaliyetleriniz, etkinlik alanlarınız neler oldu?
Daha sonra tabii ki dernek kurulduktan sonra bunu sadece e, Türkçe dersleri olarak değil, Türk e, kültürü açısından da biraz daha geliştirmek istedik tabii ki. E, burada yaşayan Türkler olaraktan, e, kökenimize bağlı kalaraktan. E, bizim isteğimiz e, ailelerimizden öğrendiklerimizin ziyade çocukların e, biraz daha farklı Türk kültürünü Türkiye'deki öğretmenler, Türkiye'deki daha gelişkin bir şekilde öğrenmeleri e, için burada böyle dernek faaliyetlerine başladık. Şu da vardı, bizim hani derslerimizdeki, sadece derslerimiz değil mi, derneğin amacı gençlere yönelikti daha çoğunlukla.
Hı.
Gençlerin burada adapte olması için, yani Geleceğini, e, gelecekte bir yerlere ilerleyebilmeleri için e, geçmişten, e, geçmişteki hayatları, yani geçmişteki e, atalarının e, izlerini bilmeleri veyahut da e, kültürlerini bilmeleri gerekir ki ileriye doğru yani çocuklarımız ilerleyebilsinler.
Yani bu düşüncelerle diyorsun.
Bu düşüncelerle başladık. E, ne yapmaya başladık? E, projelerimiz arasında e, ilk başta dediğim gibi gençlere yönelik olarak Forum des Métiers dediğimiz e, yani meslek forumlarının olduğu yapıldığı bir gün yaptık. Daha sonra bunlara geziler de ekledik. Mesela Parlamento'ya, Strasbourg'a gittik. Çeşitli geziler de düzenledik. Onun haricinde tabii ki Türkiye ile alakalı olarak Türk folklor dersleri, çocuklarımız folklor dersleri yaptılar bir sene boyunca. Çok da güzel oldu kendi çabalarıyla. Daha sonra dediğim gibi bunun yanında koro dersimiz var. Tiyatro dersi, en güzeli de tiyatro dersimiz oldu. İki sene kadar bir tiyatro derslerimiz oldu ve şu an tekrar başladık. E, tiyatro gençler için de çok önemli. Çünkü Türkçe yapılan dersler bunlar. E, hepsi Türkçe yapılan dersler. Belediyemizde de e, sağ olsunlar bunlar hoşgörüyle karşılanıp bize destek oluyorlar bu konularda. Bizim amaçlarımız yani genelde buradaki halkımıza, gençlerimize yönelik e, kültürel etkinlikler sağlamak. E, biliyorsunuz deprem olduğunda aslında tüzüğümüzde olmamasına rağmen e, depreme yardım e, da yapıldı. Onun için e, hem ister işte kolilerle, isterse işte gösterilerden kazanılan paralarla Türkiye'ye gönderilerekten e, bir şeyler yapmaya çalıştık. E, Covid zamanında yine aynı şekilde Ramazan'da Ramazan kolileri düzenledik. Bunlar da çok güzel etkinliklerdi. İnsanların e, o andaki durumları pek parlak olmadığından, eve kapanılmış olduğundan Ramazan ayına da denk gelmesinden Ramazan kolileri yapıldı. Çok güzel bir etkinlik oldu. Ramazan şenliğimizi yapmıştık ilk olaraktan. Böyle şenlik olarak dediğimiz zaman yani Türkiye tadında bir şenlik yapmıştık. Bir yer tutup e, güzel böyle bir çocuklarımızla, işte meslevilerle e, güzel bir etkinliğimiz olmuştu. O da çok hoş olmuştu ve hatta e, tekrar yapar mısınız diyerekten sürekli istekler gelmişti. E, bunlar bizim yaptığımız etkinliklerin bir kısmı diyelim.
Evet. Peki e, tabii e, hem çalışıyorsunuz hem böyle bir derneği yönetiyorsunuz. Dernek üyeleriyle olsun bu etkinlikler arasında dernek başkanlığı gerçekten e, kolay mı zor mu?
E, açıkçası söylemek gerekirse çok zor. <laughs> E, bunu tamamen e, bütün dernek başkanları söylüyorlar zaten genelde. Neden? Çünkü tamamıyla gönüllü yaptığımız bir iş. E, herhangi bir karşılığı diyeyim yok. Ha, maddi bir karşılığı yok tabii ki ama manevi, manevi olaraktan insanların yani yüzündeki o gülümsemeyi veyahut da o mutluluğu veyahut da bir, bir şeyler yaşandığında o gençlerdeki hani e, nasıl diyeyim o e, tatmini görü, gördüğünüz zaman, yani yaşadıklarını gördüğünüz zaman siz tatmin oluyorsunuz otomatikman. E, ve diyorsunuz ki iyi ki yapıyorum. Ama tabii ki zor tarafları da bütün yıl e, sizi e, kendi özel hayatınızdan e, çalaraktan yaptığınız bir etkinlik diyebilirim.
Yani başkanlık bu alan, bu anlamda diyorsunuz, zor diyorsunuz.
Evet, evet.
Tabii yani.
Kendi özel hayatınızdan çalıyorsunuz, evet.
Tabii şimdi e, fiili olarak kaç yıldır görev yapıyorsunuz? Gerçi derneğin bir resmi kuruluşu var, bir de e, resmi olmadaki bir durumu var. Kaç yıldır bu, bu faaliyetlerin içerisinde dernek olaraktan başkan?
Resmi olarak kurulduğundan beri benim.
Hı.
Resmi olaraktan kuruluşundan beri iki bin on yedi sanırsam, hiç yanlış hatırlamıyorsam, ondan beri iki bin yedi iki bin on sekizin başlangıcıydı. Evet, o tarihten beri ben devam ettiriyorum. Sağ olsun arkadaşlara diyorum birazcık değiş tokuş yapalım. Bu halini görünce kimse yapmaya <laughs> yanaşmıyor. Çünkü birazcık zaman alan bir iş olduğu için diyorlar biz sana destek oluruz, sen devam et diyerekten bu yıla kadar geldik bu şekilde.
Yani sizin koltuğu, koltukta başkalarının gözü yok diyorsunuz.
Yok <laughs> maalesef. Keşke olsa da diyorum değiştirsek arada ama maalesef yok bizimkinlerde.
Evet, bunlar diyorsunuz. Peki yani ileriye dönük düşüncelerinizde, projelerinizde neler var? Neleri yapmak istiyorsunuz? Bugüne kadar eğitim olsun, folklor olsun, bu çeşitli konularda etkinlikler yaptınız.
Tiyatro.
Gelecekteki projeleriniz neler Esin Hanım?
Gelecekteki projeler aslında bana bakarsanız ben kafamda her zaman bir şeyler olan bir insanım. Ee, bunun bir olur tarafı var, bir de olmaz tarafı var her zaman için tabii ki. Ee, bana kalsa e, çok şeyler e, yapmak istiyorum ama biraz daha realist olmak gerekiyor bazı konularda. Çünkü arkada takip eden işte bir halkımızın olması, e, gençlerimizin olması ve bununla beraber e, halkımızın olması gerekiyor. Dernek işi yaptığınız zaman, bunları gördüğünüz zaman daha realist projelere yöneliyorsunuz. Hayalleri biraz yan tarafa bırakıp realist konulara gidiyorsunuz. Bu yıl için aslında yapmak istediğim, yani birkaç zamandır aklımda olan ama belki bu yıl büyük bir ihtimalle inşallah etkinliğe geçireceğiz bunu.
Bir tane e, Un repas pour tous dediğimiz bir olay var. E, Ramazan'da yapmak istediğim bir etkinlik bu yine.
Hı.
E, Ramazan ayında bir gün veya iki gün bakacağız. Duruma göre belediye ile birlikte bir çalışma yaparaktan e, toplu bir yemek ama herkesin bir şeyler getirip sadece bizim e, birkaç şeyi katkı sağlayıp yapabileceğimiz bir konu olması lazım.
Hı.
Öyle bir proje var kafamda. Arkadaşlarımızla da konuştuk. Bakalım onun hazırlıklarına başlayacağız. Bunun haricinde bir Türkiye gezimiz var aklımızda olan, yine böyle kültürel bir gezi. Yine arkadaşlarla konuştuğumuz, bakalım için tam bir şey diyemiyorum. İnşallah olur. Bir projede aslında birkaç yıldır aklımda olup da bir türlü şeye geçiremediğim bir konu, zorlandığım bir konu. Jumelaj dedikleri olay var.
Hı.
Bunu daha önce
Mesela Türkiye'de hangi şehri düşünüyorsunuz burayla mesela?
Presen, aslında ben bunu belediye başkanımızla konuştum. Olumlu e, yani bir tepki vermişti. Türkiye'dekilerle de konuştum ama tam ileriye gidemedim. E, biraz yoğun bir zamanımıza denk geldi. Zaman bulursam inşallah o konuyu biraz daha derinleştirip yapmak istiyorum. Antalya, çünkü bunu konsolosluğum ve büyükelçilimle konuştuğum zaman dediler ki hani e, dengeli bir şehir olması gerekiyor. Yani Pré-Saint-Gervais'in karşısında dengesi olan bir e, şehir. Ben aslında Antalyalıyım biliyorsunuz. Ee, Antalya olamaz çünkü, çünkü Antalya büyük bir şehir. Pré-Saint-Gervais yani yanında çok küçük kalıyor. Ee, onun haricinde aslen ailemin olduğu yer Elmalı.
Evet.
Elmalı. Elmalı e, güreşleriyle meşhur bir şehrim. Yani kasabamız diyeyim daha doğrusu. Küçük şehrimiz. Elmalı'yı düşünüyorum. Ee, böyle bir e, şeyde bulundum. Daha henüz onu derinleştiremedim. Ama olursa tabii ki Pré-Saint-Gervais ile Elmalı arasında bir jümelaj inşallah veya da başka bir şehrimiz de olabilir eğer ki.
Kardeş şehir yapmak istiyorsunuz.
Evet, kardeş şehir yapmak istiyorum. O bir kafamda olan bir şey. Daha ilerisine gidemedim şu anda. Ama bu kafamda olan bir proje.
Hı. Ama bu arada tabii siz sergiler falan da düzenliyorsunuz değil mi? Kültürel e, resim sergileri olaraktan.
Kültürel resim sergisi olaraktan değil de daha önce burada bir şeyimiz olmak istemiş. Yani bu tarzda bir resim sergisi. Pré-Saint-Gervais, Île-de-France dediğimiz yerin en küçük komünü.
Hı. Hı.
O yönden yer sorunu yaşıyoruz. Büyük böyle bir kapasitesi olan yerleri yok. E, Maalesef o yönden çok fazla böyle şeylere girişemiyoruz. Hmm, sergiler olayına fazla girişemiyoruz. Çünkü e, lokal olaraktan çok küçük yerleri var ve bizim Türk şey için kaldıramayacak. E, Birkaç böyle bir düşündük ama olmadı maalesef.
Yani o sergi olayı diyorsunuz kolay bir şey değil.
Yatmıştı çünkü yer arayışına girdik ve bizim burada bize sağladıkları yerler Pré-Saint-Gervais bölgesinde çok küçük yerler olduğu için vazgeçtik.
E tabii tiyatro çalışmalarınızda, müzik çalışmalarınız da var değil mi?
Evet, koro çalışmalarımız, müzik, tiyatro çalışmalarımızı burada yapıyoruz.
O nasıl?
Yine bu lokalimizde. E, bu lokalimiz bayağı bizim e, bayağı yıllardan beri kullandığımız bir yer.
Hmm.
E, Türkçe derslerimizi burada yapıyoruz. E, tiyatro derslerimizi burada yapıyoruz. Koro dersimizi, müzik derslerimizi de burada yapıyoruz. E, Alko Bey ile birlikte yapıyoruz.
Koro, e, koro derken Türk sanat müziği değil mi?
Karma.
Ha, karma diyorsun.
Karma yaptık. Çünkü e, burada iki tane zaten Türk Sanat Müziği korosu var Paris civarında biliyorsunuz.
Hmm.
E, bize dedik ki neden dedik bir karma e, olmasın? Hani Türk halk, Türk e, sanat, yani karma bir şekilde e, Türk müziklerini e, global alan bir e, koro yaptık.
Hmm.
E, çok zevk alarak derslerini yaptık. Çok güzeldi. İnşallah seneye yine devam edebiliriz. Herkesin böyle gelip kendini rahatlattığı bir ders.
Hmm. Yani herkes katılabilirsin diyorsunuz. Bu koro devam etsin diyorsunuz.
Aynen. Aynen. Herkes katılırsa çok güzel olur.
Türk sanat müziği. Hmm.
Herkes zevk alır. Ee, geldiğinde böyle mutlu çıkar. <laughs>
Tabii sizin bulunduğunuz konum olaraktan e, Pré-Saint-Gervais e, küçük bir yer dediğiniz gibi biraz evvel de söylediniz. Derneğin kaç üyesi var?
Bizim sadece Pré-Saint-Gervais'den değil de e, yaklaşık başka şehirlerden de, yakın şehir, şehirlerden de e, tabii ki üyelerimiz var. E, sadece yani Pré-Saint-Gervais'e baksak çok az olurdu. E, aşağı yukarı yüz civarı şeyimiz var yani.
yüz civarında bir üyeniz var.
yüz civarında üyemiz var. Tabii bunun aktif olan kısmı bir yirmi otuz kişilik kısmı çok aktif, daha çok aktif. Ee, ama onun haricindekiler biraz daha inaktif. Yani sadece etkinliklere katılıyorlar diyelim.
Evet. Aktif olaraktan devamlı destek verenler otuz kişi falan dediniz, otuz beş kişi. Peki e, gerek Fransız e, belediyesinden veyahut da Fransız devletinden gerekse Türk devletinden maddi bir katkılar oluyor mu size? Maddi veyahut da manevi. manevi.
Tansu Bey, siz burada böyle bir dernek var mı? <laughs> Maalesef ne Türkiye'den ne Fransa'dan. Ha, Fransa'nın bize verdiği lokalimiz tamamıyla onlara ait. Elektrik, suyu tabii ki onlara ait. Lokalimizi sağ olsun belediye karşılıyor. Onun harici e, maalesef ne Türkiye'den ne Fransa'dan başka bir maddi bir desteğimiz yok. E, tamamen kendi çabalarımızla yönettiğimiz bir dernek.
Yani üyelerin katkılarıyla diyorsunuz ve şey olarak da.
Aynen. Üyelerin katkılarıyla, bizim yaptığımız etkinliklerden kalanlarla e, aşağı yukarı derneği ayakta tutuyoruz yani. Yoksa onun haricinde hiç kimsenin e, ve hiçbir şekilde maalesef e, bir desteği yok. Tamamen herkes de gelen de çalışan da herkes de gönüllü.
Evet. Şimdi biraz evvel dediniz ki tabii biz gençler için dediniz, e, gençlerin Türkçe eğitimleri için, buradaki Türk toplumu için dediniz. Peki e, siz e, burada doğmuş, burada büyümüş ve burada çalışıyorsunuz. E, Fransa'daki Türklerin geleceğini, gençlerin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Ee, bizler ikinci kuşak, şimdi çocuklarımız üçüncü hatta dördüncü kuşaklar var. Ee, şöyle baktığımız zaman, yani çocukların, ben diyorum ki her zaman için diyorum ki e, nereden geldiklerini bilmeliler ki nereye gideceklerini bilmeliler. Ee, bu konuda çocukları eksik buluyorum. Hani gitgide de ailelerde de böyle bir e, eksiklik var. Yani ileriye doğru çocukları, yani illa hani bir şeyler yapanlar da var. Ee, ama çocuklarımızda eksik buluyorum. Yani e, ben çocuklarımı yolladım eve Türkçe okullarına, Türkçe derslerine, e, etkinliklere katılmaları için. E, bazı yer zorlandım çünkü e, ben onları zorladım. E, ama bugün baktığım zaman artılarını onlar da görüyorlar. Çünkü diyorlar ki en azından bildikleri, öğrendikleri şeyler e, bazı çevrelerindekilere bakaraktan daha güzel, daha iyi, doğruyu biliyorlar. E, iyi ki gitmişiz, iyi ki öğrenmişiz dedikleri yerler de var. E, İsterim tabii çevremdeki bütün herkes böyle bu şekilde e, insanlarımız duyarlı olsun, öğrensinler, hani çocuklarına öğretsinler. Evdeki öğretilenler yeterli değil maalesef. E, çok yetersiz. E, bir de çocuklarda şu huy vardır. Anne babanın dediğini hiçbir zaman dinlemezler ama başka bir baş insandan, başka bir öğretmenden öğrendiklerini, e, duyduklarını kabullenirler. Ee, tabii ki böyle bir yere gelerekten çocuklar bir öğretmenden öğrendikleri zaman daha anlamlı ve daha dikkatli dinliyorlar. Ki anne babaları aynı şeyi söylese de dinlemezler. O yönden çocukların geleceği için ben hani isterim ki tabii ki entegrasyon olaraktan artık üçüncü kuşak gelmiş, dördüncü kuşak gelmiş. Entegre olmaları çok önemli Fransa'ya, Fransızlığa, iki kültürü, double kültür dediğimiz olayı kabullenmeleri lazım. Ne kadar Türklerse o kadar Fransızlar, ne kadar Fransızlarsa da o kadar Türkler. Çocuklarımızın isterim ki e, Türklüklerini unutmamalarını. Asıl önemli olan benim için bu. E, çünkü bilinçli giden e, çocuklar ileriye daha iyi adımlarla ilerliyorlar ve daha ileriye gidebiliyorlar. Ama e, tersi olduğu zaman ekstremlere gidip e, kayboluyorlar toplumda ve bu çocuklarımıza yazık oluyor. Ben bunu istemiyorum. E, benim yıllardan beri e, savaştığım konu bu. E, çocuklara duble kültürlerini kabul ettirip e, ilerlemeleri. E, bu bir zenginlik. Bu kesinlikle bunu katılıyorum, söylüyorum her zaman için. Bu bir zenginlik çocuklar açısından. E, eksik olan e, tek kültürle savaşmak. Yani ben Fransızım demek veyahut da ben Türk'üm demek. Bu bir e, eksiklik oluyor benim için. Ben çocukların bu yönden ilerlemesini isterim ama gitgide de maalesef gördüğüm olay e, çok iyi yöne gitmiyoruz diyeyim. Çok e, bu şekilde düşünen insan var ama çok azınlıktayız. Dilerim ki e, gelecekteki nesiller bunu fark ederler ve bir şeyler yaparlar. Yoksa bu gidişle e, yok olmaya yani veyahut da e, kaos bekliyor diyebilirim yani bu e, dördüncü kuşaklar özellikle.
Peki e, Türk çocuklarının e, sizin çevrenizdeki, buradaki derneğiniz olsun, bu çevrenizdeki derneğin üyeleri veyahut da çevredeki Türk çocuklarının eğitimi, başarıları neler gördüğünüz var mı? Bunların arasında mesela belirli bir yere gelmiş olanlar var mı?
Var. Çok güzel çocuklarımızda çok güzel yere gelenler var. Forum de Métier dediğim olayda, yani meslek forumunda yaptığımızda zaten biz o zaman Türk gençlerini topladık. Yani belli bir yerlere gelen belli bir yetişkinleri topladık ki çocuklarımıza örnek olsunlar ve onlara yönlendirsinler diyerekten.
Hmm.
Bu yaptığımız forumda çeşitli meslek dalları vardı tabii ki. Bunun içerisinde doktoru vardı, işte mühendisi vardı, polisi, jandarması,
Hmm.
muhasebecisi, farklı farklı fizik tedavicisi, her şeyden, her bölümden insanlarımız vardı ve öğretmeni, yani bunlarla biz gurur duyuyoruz.
Hmm.
Bunları da Türk toplumunda öne çıkartıp çocuklarımıza örnek olmasını istiyoruz ve çevremizde çok şükür yani bu ikinci nesilden sonra üçüncü nesil, ikinci, üçüncü nesiller de var.
Hmm.
Bu da çok güzel. Ama işte kendilerini yeterince onlar da istiyorlar. Yani çünkü belli zamanlarda ailelerinden zorluk çekmişler, görmemişler, yardımı almamışlar. Kendileri bu zorluğu çektiği için gençlerin yardım etmek istiyorlar. Bu çok güzel bir olay. Var böyle gençlerimiz ve beni çok mutlu ediyor. Ama yeterince gözükmüyorlar. Keşke gözükseler ve daha da ileriye gidilse. Neden de bizim de parlamentoda işte ne bileyim yüksek dereceli yerlerde gençlerimizin veya hani belli bir yaştaki insanlarımızın olmasını tabii ki çok isterim. Bu bizim için bir gurur olur. Bir de her zaman için derler ya, yani Türk Türk'ün en dostudur. Ondan başka dostu yoktur. <laughs> O bir, bir yere gittiğimiz zaman, bir Türk gördüğümüz zaman, orada bir çalışan bir Türk olduğu zaman durum çok farklılaşıyor tabii ki. Ki burada bir yabancı bir ülkedesiniz. Ee, onun için çok isterim daha daha iyi, iyi yerlere gelelim. Tabii ki var çocuklarımıza ve bundan da gurur duyuyoruz.
Hmm. Evet Esin Hanım, ben gerekli bazı soruları sordum, düşüncelerimi sordum. Eksik olmayın, siz de aktardınız. Benim sormayı unuttuğum, sizin söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz başka bir mesaj varsa buyurun, sizi dinliyorum.
Ee, bizim geçmişteki geçmişlerimiz, yani büyüklerimiz e, buraya belli bir amaçla gelmişlerdi. Çalışıp işte geri dönmek, e, burada birazcık para yapıp e, orada yerleşmek falan, e, burada yerleşmek gibi durumları yoktu. Maalesef yıllar bunu gösterdi ki bu durum bu şekilde olmadı. E, İkinci özellikle e, nesiller kalıcı olduk. E, bizim maalesef ailelerimiz hani tekrardan oraya döndüler belki ama bizim bir ayağımız orada, bir ayağımız burada. Ama şimdiki nesiller çoğunlukla buradayız. İkinci nesiller diyeyim. Ee, biz gider miyiz? İnşallah. Ama e, gitmeyen mi, gitmeyi düşünmeyenler de var. Artık buralıyız diyebiliriz. Bu yönde çocuklarını bu şekilde eğitmeleri benim için daha avantajlı olur. Yani tamam, e, tabii ki Türklüklerini unutmadan o yönden de e, kültürel olaraktan bir şeyler yaparaktan unutmazlar. Çocuklarına doğru bilgileri vererekten unutmazlar. Benim için karşı olduğum şu var. Çocuklar bizim Türk toplumunda e, çoğunlukla her şey e, ya işte dinsel ya da işte politik olaraktan bakılıyor. E, ben buna karşıyım. Bizim derneğimiz de tamamen e, bu şekilde. Yani Mevlana'nın dediği gibi kim olursan ol gel, yeter ki gel diyerekten bir propagandamız var ve bu şekilde açtık yani derneği. Herkese açık. Din, ırk, e, mezhep farkı yapmadan. E, ben Türk toplumunda şu son yıllarda özellikle çok bunu yanlış buluyorum. E, çocukları tamamen politik veyahut da dinsel şeylere yönlendirip o yönlerde çekiştiriyorlar. Biri o tarafa, biri bu tarafa. E, bir bütün olduğumuz unutuluyor. E, ben bir bütün olduğumuzu unutmayalım. Sonuçta hepimiz Türk'üz. Hepimiz bu ülkenin e, vatandaşıyız. E, bağımız orası, ana toprağımız, baba toprağımız orası. E, bunun unutulmamasını ve de o yönde bir şey yaparken, bir etkinlik yaparken herkesin birleşip yapmasını, ayrı ayrı yapılmamasından taraftarım. Maalesef bunu göremiyorum. İlerideki zamanlarda inşallah hani herkes tamam kendi tarafından yaptığı zaman güzel ama bence birlikte yapılsa daha güzel bir yerlere gelinir. Türk lobisi yapılmaya çalıştı burada. Maalesef fazla ileriye gidilmedi. Diğer e, komünitelere karşı bizim de böyle bir lobimiz olsa çok güzel olur. Hani yapmak isteyen çok fazla dernek var ama iş icraata geldi mi maalesef kimse yok. Bizim kardeş olduğumuz dernekler var birkaç arkadaşlarımızla. Birbirimizin etkinliklerine gideriz, geliriz, yaparız. Ama maalesef bir bütünlük sağlayamıyoruz. Neden? Çünkü herkesin bir farklı bir bakış açısı var. İşte bir kategorilendirme var. Ben o yönde işte kendimi muhafaza etmeye çalışıyorum. Her yerde ya varım, her yerde ya yokum.
E, belli bir kategoriye girmemek için. Çünkü derneğimiz herkese açık ve herkesin olmasını istiyorum. Yaptığımız gibi kültürel etkinliklerde işte ne bileyim tiyatro, müzik, işte bunlar tamamen sanatsal etkinlikler ve bunu herkesin gelebilmesi, rahat bir şekilde gelebilmesi için. Çünkü de, burada dernek dediğiniz zaman sizi acaba hangi tarafın derneği şeklinde bakılıyor. Bu bana çok yanlış geliyor. Yok, ben her zaman söylüyorum. Biz hiç kimseye bağlı değiliz. Ee, bağlı olmayacağız. Derneğimizin e, tüzüğünde yok. Tüzüğümüz tamamen sosyal aktiviteler, işte sanatsal aktiviteler, e, Türk-Fransız olaraktan geçiyor. E, bizim o yönden yani hiç kimseyle bir bağlantımız yok ama tabii ki herkesin etkinliklerine de katılıyoruz. Çünkü neden? Destek vermek amacıyla. Amacımız Türk toplumu olaraktan birlikte olmak, bir birlik olmak. Ee, İnşallah ileriki zamanlarda bunun meyvelerini alırız, görürüz veyahut da bizim gibi düşünen insanlar olur ve toplanırız diye umuyorum. Ee, Bir Türk lobisi neden olmasın? Birbirimizin arkasında destek olmamız için, herhangi bir etkinlikte birlik olmamız için isterim ki daha da ileriye gidelim. Arkamızdan Türk gençlerinin bizim yerimizi almasını, artık biz bir yerlere geldik ama bundan sonra gençlerimizin devam etmesini çok isterim. Gençleri görünce çok mutlu oluyorum aramızda. Maalesef azınlıktalar, çok fazla bu konuda bakmıyorlar, hani ileriye doğru bunun öneminin daha farkında değiller. İnşallah fark ederler. Benim demek istediklerim bunlar. İnşallah daha güzel günler görürüz diyelim Türkler olaraktan, Fransa'daki Türkler olaraktan.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.